Ece Hanım gelmek üzere yoldalar.
Niye getirdin beni buraya?
Seni merak eden biri var. Onunla tanıştıracağım.
İskender. Bak ben seninle çalışmaya evet dedim. Ahbap çavuş olmaya değil. Aklını bir yerine kazı.
Alıştım sana. Nereye gitsem yanımda götürmek istiyorum. Geç kaldın Ece. Yeni starın bekletilmekten hoşlanmıyor.
Beklemekten mi sıkıldınız? İskender'in soğuk esprilerinden mi?
Bizzat kendisinden sıkıldım.
İskender? Kim bu açık sözlü arkadaşın?
Sen tanıyorsun. Amcanın yere göğe koyamadığı Ömer Korkmaz yok mu? Ta kendisi.
Ece ben. Memnun oldum.
Ben de. Hanımefendi bakın. Kabalık yapmak istemem ama benim gitmem lazım.
Hiçbir yere bırakmam. Bugün bizimlesin. Birlikte yemeğe gidelim diyorum. Küçük Ömer de senin hayattan keyif almanı ister değil mi? Hep iş, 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 iş. Hem Ece'ye sürprizimiz var. Daha seninle bizim fotoğraflarımızı çekecek.
Ah süper fikir. Hem bir bakayım. Styling'e bile gerek yok. Her şey tam olması gerektiği gibi.
Biraz yüzü solgun İskender'in. Ben onu renklendireyim. Ondan sonra gelir seve seve poz veririz Ece.
İskender, sen bu adamı ezme peşindesin ama ben bu fotoğraf işini aklıma koydum. Yeni nesil babalar.
Amcam bozulmasa bari. Modasının geçtiği ortaya çıkacak.
Onu bunu bırak da sen bu çocuğu buraya nasıl getirdin?
Ben seni ikna etmişim. Harbi'nin yeğeni, alemin gördüğü en inatçı kadın. Ömer'i ikna etmekten ne olacak?